Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha vel tenzur nefsun ma qaddemet ligadin vettekullaha innallaha habirun bima ta'malun. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyul kerim. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Müslümanlardan kıldı. Ulaike humul varithun ellezine yerithunel firdevs hum fiha halidun. Firdevs cennetlerine ancak Müslümanlar girecektir buyuruyor Cenab-ı Hak. Oraya temelli varistirler buyuruyor. Rabbim bizlere, aba ecdadımıza ve nesillerimize ve cümle ümmeti Muhammed'e Firdevs cennetlerine temelli varis olabilmeyi nasip eylesin inşallah. Evet, Ramazan-ı Şerif ayının artık ortalarını yaşıyoruz. Cenab-ı Peygamber'in buyurduğu gibi mağfiret günleri. İlk on gün neydi? Rahmet günleriydi. İkinci on gün mağfiret günleri. Üçüncü on gün cehennemden azad olma günleri. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyuruyor ki, kıyamet günü buyuruyor, yedi sınıf insan hesabı misk tepelerinden seyredecek buyuruyor. Yedi sınıf insan, yani bu ne demek? Bunlara hesap yok. Bunlara hesap, kitap yok. Bunlar misk tepelerinden diğer insanların hesabını seyredecek buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ki bunlar? Adil, adil yöneticiler, adil sultan, yani adaletli sultan, yani halkına karşı adaletli olan birinci sırada bu var. İkinci sırada Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki, sağ elinin verdiği sadakayı sol eli bilmeyecek kadar gizli bir şekilde sadaka veren. Yani insan İnsan normalde sadaka verdiği zaman bilir, kendi bilir ama Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem niye burada böyle bir teşbihte bulunuyor acaba? Sağ elinin verdiği sadakayı sol eli bilmeyecek kadar gizli sadaka veren, yani riyakarlıktan beri olanlar. Cenab-ı Peygamber'in kastettiği, kastettiği aslında bu. Çünkü riyakarlık olduğu zaman bütün amelleri ifsad eder buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyamet günü Cenab-ı Hak kula şöyle nida edecek. Ey kulum, bu ameli kimin için yaptıysan git ondan ücretini al. Zaten aldın, dünyadayken seni övdüler. Demek ki amel sadece Allah Azimüşşan Hazretleri için yapılır. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ben benim dışındaki birisi için yapılan amelden beriyim. Katışıklı amel istemiyorum. Sadece benim için olacak buyuruyor Cenab-ı Hak. O yüzden Rabbim amellerde riyadan, gösterişten bizleri muhafaza buyursun. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri riyayı tarif ederken şöyle buyuruyor. Geceleyin diyor bir karıncanın efendim yürürken çıkardığı ayak gürültüsünden daha da gizlidir buyuruyor. Yani geceleyin geceleyin yürürken çıkardığı ayak şamatasından daha da gizlidir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Karıncanın normalde sesini duyabilen var mı? E, ayak sesini hiç duyamazsın. Görmüyorsun bile. Ama bakın Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu gibi hadis-i şeriflerde neyi buyuruyor? Aman diyor dikkat. Riyakarlık hiç farkında olmadan amellerinize bulaşır diyor. O yüzden insan kalbine dikkat edecek. Acaba ben bu ameli kimin için yapıyorum? Hakikaten Allah için mi? Yoksa kullara gösteriş için mi? En meşhur hadis-i şeriflerden bir tanesi nedir? İnnemel a'malu binniyat. Ameller diyor Cenab-ı Peygamber, ameller niyetlere göredir. Yani niyetin ne? Allah için. Ha, eksik, gedik, meal kusur Cenab-ı Hak gene tam sevabını verir. Evet. Tabii. Ve innema likulli imri'in mâ nevâ. Kişiye diyor niyet ettiği şey vardır. Diyorlar ki Ya Resulallah, hicret zamanı Mekke'den Medine'ye hicret edilecek. Diyorlar ki Ya Resulallah, biz hicret edeceğiz ama bir kişi daha var. Bu da Medine'de bir kadını sevmiş, onun için geliyor.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kimin niyeti, kimin niyeti Allah'a ise hicreti Allah'adır. Kimin niyeti bir kadına ise hicreti de onadır diyor. Bakın ne kadar önemli. Demek ki bu kalp o kadar gizli şeylere mebni ki, o kadar gizli şey barındırıyor ki bir e, Bedir, e, Uhud Savaşı'nda zannedersem adamın birini müjdeliyorlar. Ya Resulallah falanca diyor, falanca şehit oldu. Kuzman zannedersem. Kuzman şehit oldu diyorlar. Peygamber Efendimiz mana aleminde görüyor. Ben diyor onu ateşte görüyorum diyor. La havle ve la kuvvete illa billah. Ya Resulallah şehit oldu, bizle birlikte çatıştı. Meğer adam tabi kalpler farklı. Son demlerinde işte bir ölümcül yara aldığında son demlerinde demişler ki ya şehit oluyorsun. Demiş ki ne şehiti demiş. Benim demiş tek amacım bağ bahçemi korumak demiş. Başka amacım yok. Sizinle alakam yok demiş yani. Şimdi demek ki kalpler öyle gizli şeyler barındırıyor ki sadaka verirken, efendim hacca giderken, zekatımızı verirken, namaz kılarken her bir hususta sırf Allah için olacak. Bütün ameller sırf Allah için olacak. Bir adamın birisi camide namaz kılarken iki kişi arkasından konuşuyor, diyor ki ya diyor bu diyor mübarek tam diyor üç saattir namaz kılıyor. Bu adam da ayakta selam verip arkaya dönüp diyor ki aynı zamanda orucum var diyor. Şimdi bu riyaya giriyor. Riyakarlık işte öyle bir şey. Bak nasıl örnek veriyor sallallahu aleyhi ve sellem. Geceleyin karıncanın yürürken çıkardığı ayak şamatasından daha da gizlidir riyakarlık buyuruyor. Tamam mı? O yüzden kişi kalbine dikkat edecek. Sırf Allah için yapılan ameller kabul olunur. Onun dışındakiler için yapılan kabul olmuyor. Evet. Neydi hadis-i şerif? Sağ elinin verdiği sadakayı sol eli bilmeyecek kadar gizli veren. Yani Peygamber Efendimiz burada neyi açıklıyor? Aman diyor riyakarlık yapmayın, dikkat edin. Evet. Yani Cenab-ı Peygamber'in teşbihleri e, bu şekilde bazı hadis-i şeriflerde teşbihleri vardır.
Bir sonraki neydi? Yeni gelenler için söylüyorum. Yedi sınıf insan var. Bakın Cenab-ı Peygamber buyuruyor. Bunlar diyor kıyamet günü hesabı misk tepelerinden seyredecek. Allah Allah. Hesabı misk tepelerinden seyredecek. Bunlara hesap yok yani. Bunlara hesap yok. Misk tepelerinden insanları seyrediyorlar. Birincisi adaletli sultanlar, adaletli hükümdar halkına adilane bir şekilde muamele ediyor. Efendim adil yöneticiler bunlar. İkincisi sağ elinin verdiği sadakayı sol eli bilmeyecek kadar gizli bir şekilde sadaka veren. Yani riyakarlıktan beri olan mümkün mertebe bunlara dikkat edeceğiz. Zekat verirken efendim fidye, efendim hangi amel aklınıza gelirse hac, efendim namaz, hepsinde sırf Allah için olacak. Evet. Üçüncüsü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki biri birilerini sırf Allah için sevenler. Sırf Allah için. Yani karşıdan bir hacı abi geliyor, sakallı, cübbeli, tam Allah adam, ben bunu Allah için seviyorum diyorsa işte bak, bak bu Cenab-ı Peygamber'in bildirdiği müjde. Ama kalkıp ben bir sarhoşu seviyorum Allah için dersem olur mu? Allah yolunda mı o? Allah tarafındakini sevmek. Birbirlerini sırf Allah için sevenler. Kaç etti? Üç mü etti? Dört, tenhalarda gözyaşı dökenler. Allah muhabbetiyle, Allah muhabbetiyle veya günahlarına efendim ağlayarak gözyaşı dökenler. Ama bu gözyaşı işi insanlar içerisinde olursa ne olur? Riyakarlık olur. Tamam mı? O yüzden bazen insan şöyle ışıkları kapatacak odasında, şöyle günahlarına bir estağfirullah çekecek. Estağfirullah, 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 el-azim, el-kerim, ellezî la ilahe illahu, el-hayyel kayyum ve netûbü ileyh ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvâbur rahim. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku nefsi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Bakın bu uzun bir istiğfardır. Bazen böyle istiğfarı çekelim evde. Günahlarımıza nedamet getirelim inşallah. Evet. Bir diğeri nedir?
Küçüklüğünden beri İslam yolunda yetişen, yetişip serpilen gençler. Bak Cenab-ı Hak o kadar seviyor ki küçüklüğünden beri İslam yolunda yetişen, ta bu şekilde yaşlanmış kişiyi o kadar çok seviyor ki, bakın Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, en hayırlı insan ömrü uzun, ameli güzel olandır. En hayırlı insan ömrü uzun, amelleri güzel, ibadetle doldurmuş, hayır hasenatla doldurmuş, doksan yüz sene yaşamış, hep hayır hasenat, hep ibadet-ü taat. En kötü insan da diyor sallallahu aleyhi ve sellem, ömrü uzun, amelleri berbat olandır. Amelleri mahvetmiş. Bütün hayatını efendim günahlarla doldurmuş. Bakın Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki, ahirette diyor bu güneş, yeryüzü, hep bunlar diyor aleyhinize şahitlik yapacak diyor. Maazallah. Bir insan, hele gençler buna dikkat etmiyor bak. Cenabet gezdiği zaman yeryüzü ağlıyor, ya Rabbi diyor, benim üzerime pis pis basıyor diyor. Bakın bunlar önemli şeyler. Gusül abdesti alalım. Muhakkak bunlara dikkat edelim. Evet. Bir diğeri nedir? Hemen bitiriyorum. Asil ve güzel bir kadının zina teklifine ben Allah'tan korkarım diyenler. Bakın. Hele ki bu devirde Cenab-ı Peygamber işte bunları sayıyor bakın. Bunlar diyor kıyamet günü bütün insanlar hesap görürken bunlar misk tepelerinden hesabı seyredecekler buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizlere o zümreye ilhak eylesin inşallah. Razı olduğu kullar zümresine ilhak eylesin. Lillahi Teala Fatiha.